İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden ve son haftalarda aldığı puan kayıplarıyla taraftarlarını üzen Vanspor kan kaybetmeye devam ediyor. Hafta sonu sahasında konuk ettiği Etimesgut Belediyespor'a iki bir mağlup olan Van temsilcisi Play off yolunda ağır yara aldı. Son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik çizen ve Etimesgut Belediyespor karşısında da varlık gösteremeyen Vanspor sahadan puansız ayrılmak zorunda kaldı.
Bugün sol bekte görev yapacak Medeni Bingöl. O da eski bir futbol.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden ve son haftalarda aldığı puan kayıplarıyla taraftarlarını üzen Vanspor, kan kaybetmeye devam ediyor. Hafta sonu sahasında konuk ettiği Etimesgut Belediyespor'a iki bir mağlup olan Van temsilcisi, Play off yolunda ağır yara aldı. Son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik çizen ve Etimesgut Belediyespor karşısında da varlık gösteremeyen Vanspor, sahadan puansız ayrıldı. Maç genelinde rakibine karşı üstünlük kuramayan, rakip kalede ise etkili ataklar üretmeyen Vanspor, son haftalara girilirken önemli üç puandan oldu. Ligin ikinci devresinde ilk maçında Adıyaman Futbol Kulübü'ne üç bir mağlup olduktan sonra oynadığı on iki maçta mağlup olmayan Vanspor, bu ünvanını Etimesgut Belediyespor karşısında aldığı mağlubiyetle kaybetmiş oldu. Özellikle gol yollarında büyük sıkıntılar çeken ve üst sıralarda oynayan takımlar arasında en az averaja sahip olan Vanspor, ligde oynadığı otuz üç maçlık periyotta on beş galibiyet, on bir beraberlik ve yedi mağlubiyet alırken attığı kırk beş gole karşılık kalesinde ise otuz dokuz gol gördü. İkinci devrede oynadığı on dört maçta altı galibiyet alan Vanspor, iki mağlubiyet ve altı beraberlik aldı. Grupta son beş haftaya girilirken Vanspor yine birbirinden zorlu mücadelelere çıkacak. beş maçın üçünü sahasında oynayacak olan Van temsilcisi iki maçta ise deplasmana gidecek.
Arka direğe doğru Hamza'nın.